Merhaba arkadaşlar, ben Partical Studios'tan Maruf. Ee, Cinema dört D Minecraft animasyon yapma derslerimizin e, kaçıncıydı <laughs> hatırlayacağım, yedinci bölümdü galiba. yedinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölüm yanlış söylemişim bunu. Şimdi arkadaşlar, bu derste size, size neyi anlatacağım? T N T Explosion, yani T N T patlaması, e, yani patladığından bloklar falan yıkılır ya, böyle olaylar olur. Onu anlatacağım arkadaşlar. Ee, şu an Cinema dört D kafayı yedi. Şuradan biraz kesmek istiyorum. Kastırıyor bloklar fazla ya. Video dışında şöyle bir yer ayarladım. Tek tek ellerimle yerleştirdim blokları. Evet, şimdi şu bizim ev <laughs> düşünün. Ev düşünün bunu. Yerlerde bunlar. Şimdi T N T patlama olayı için şöyle bir şey yapacağız ki öncelikle bir hazırlayalım. Şimdi e, bloklarımız bunlar. İşte ben şöyle ev diye ayırdım burayı. Burası da zemin diye ayırdım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunlara önce patlama efektlerini verelim. Eve gelelim. İçindeki blokların hepsini tek tek, yani blok içli blokları seçelim. Shift tuşuna, Shift tuşuna basıp tutup şuraya tıklıyorum. Hepsini seçiyorum bu şekilde, içindeki tüm blokları. Ardından sağ tıklayıp Simulation Text ve e, buradan Rigid Body deyin. Şimdi Rigid Body'de şöyle bir şey var ki şuradan seçelim Rigid Body'nin hepsini şöyle. Hı. Rigid Body'de burada e, nerede patlayacağını nereden ayarlıyorduk? E, bir saniye. Dynamic Station. Hmm. E, neredeydi? Bir saniye. Hmm. Neyse, birazdan bakarız ona. Ee, şöyle gördüğünüz gibi bakın yere gidiyorlar. <laughs> Şimdi yere de yer, yani zemin şeyini verelim. Şuradan da hepsinin içinden seçiyorum ben. Hop hop. Simulation text. Buradan da Collider body. Collider body. Hmm. <laughs> Bir bakayım. Evet, şu an bunlar da düşmüyor. Şimdi burası, bunlar zemin oldu şu an, bu yer oldu. Bunlar da aşağı düşüyorlar. Yer çekimi var bunlarda da. Buraya çarpacaklar işte. Şu an düşmüyorlar çünkü düzgün sıralar üst üste. Mesela alsam şunu şöyle yapsam. Bir saniye. Şöyle yapsam. Şimdi başlarsam bu düşer bakın. Ama hiç gerek yok buna.
Şimdi arkadaşlar e, bir T N T ekleyelim. Veya bir saniye öncesinde e, şuraya gelin. Buraya değil. Şuraya. Buradan C P Hair da gelin şöyle. Yukarı kaldırın bunu. Bu arada mod modeling'den şey açmıştım. Şunu kapatayım. Şimdi düzgün gidiyor. Şu arkadaşlar patlatacak bunu. Bu T N T düşünün. Ama tabi bu T N T olmayacak ama bunu yapmak zorundayız. Normal bir T N T bu şekilde patlatamaz. Fizik özelliğidir bu. Şöyle büyütüyorum onu, içini kaplayacak şekilde diyeyim. Bu şekil. Şimdi bu görünmeyecek. Yani merak etmeyin. <laughs> Bunu patlatacak demeyin. Şuna gelin. Sağ tıkla. Sağ tık yapın. Simulation Text ve Collider Body deyin. Şimdi bunu e, şuradan bakın iki nokta üstü var ya, buradan şuna iki kez tıklayın. Altındaki noktaya da iki kez tıklayın ki render'da ve siz editörde görünmesin. E, yoksa çok boktan işler olur. Şimdi bakalım ve boom, bakın. Sadece patlattım. Bunlar da kol, kol, şey verseydim rigid body, bunlar da patlardı. Boom, gördüğünüz gibi. Şimdi bir ama T N T lazım bize. Bu şekilde saçma sapan bir şey olmaz. Open deyip ama şimdi arkadaşlar şöyle bir model pack by Wild'ın e, free'ydi bu. Bunu internette arayarak bulabilirsiniz. E, yazmayın bana yani yok şunu şunu ver şunu ver şunu ver. Ekliyorlar beni Facebook'tan. Animation rigini bana özel atar mısın? Ya arkadaşım veremem diyorum. E ne yapmayayım bunu arkadaşlar? Ee, otur diyorum. Buradan bir dakika söyleyeyim. Mechanics. Ee, Mechanics'ten miydi? Yok, Other'dı. Benimkinde evet. T N T'm burada. Hop. Şuradan bir gene açayım bir. Minecraft'a göre taşıyalım. Sonra iyice boka sararız. Hop. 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 Hı. Şimdi şunu siz T N T düşünün. Bu patlayacak değil mi? Bunun e, T N T rigi'lidir. Bu özelliği var yani T N T özelliği. Şuradan bu değeri arttırarak bunun patlama şeyini ayarlayabiliyorum. Şimdi auto keyframe açacağım arkadaşlar. Otomatik keyframe atacak. Bu olmadan olmaz. Buna tıklayın. Şunu white animation add keyframe deyin. Ve ardından beşinci frame'e gelin ve beşinci frame'de şu whiteness'ı şöyle, yani patlayacak, şu şekilde alın. Otomatik keyframe'ini atadı. onuncu keyframe'e geliyorum. sıfır, on beş, bu şekil, yirmi, hop, yirmi beş, hop, otuz, hop, otuz beş, hop, kırk, ay abi ne yaptım? kırk, hop, kırk beş, hop, elli, hop, elli beş, hop, altmış, hop, bu şekilde bitti. Her otuz frame bir saniye olduğu için iki saniye boyunca bu patlama efekti olacak bunda. Ardından bum diye patlayacak bu. Ee, şuna büyük ayarlayabiliriz, hiç gerek yok buna. Şimdi altmışıncıda bu şöyle olacak ki görünmeyecek. Nasıl görünmeyecek? Basic'ten Visible in Editor'e sağ tıklayıp Animation Keyframe deyin. Animation Keyframe, buradan off yapın, off yapın. Ve görünmeyecek ama ondan önce ondan önce de görünmüyor. Ee, bir saniye, şunu bir on yapacağız burada. on. Şu an gidiyor, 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 gidiyor. Tam altmışta görünmez oldu bakın. Tamam, şimdi bu T N T patladığı zaman patlayacak. C P ile geliyorum. Dynamics Body, ee, bir saniye, bu muydu? Şu küpler hareket mi ediyor, bana mı öyle geldi ya, ondan biraz şaşırdım da. Her neyse. Ee, sıfırda bunun enabled'ını şu C P A'mizi ekledik ya, yuvarlak bir şey görünmez, görünmeyen olan. Enabled'ına sağ tıklayıp Animation at Keyframe deyin. Şu an kapalı ve tam altmışıncı frame ile Enabled'ı şöyle açın. Şimdi şöyle bir şey de yapacağız ki şu ev, bunların şuradaki, e, şunu, bunları kapatacağız arkadaşlar. altmışıncı frame'de açacağız ki sonra bir sorun olmasın. Mesh deyin. E, yüz değildi tabii ki. Collision mıydı? Collision. Ee, Dynamics. Evet, Dynamics'ten bunun da enabled'ını kapayıp evler yalnız bunlar. Değil mi? Evet, evler. Dynamics'ini kapadım. Ee, sonra altmışıncı frame'de enabled. Hop, tamam. Şimdi ana tamam, yukarı çıkalım. Şunu da bırakalım. Hop. Şimdi bir bakalım.
Şöyle bakalım. Şimdi şöyle bakın. Patlıyor T N T'miz. Patlıyor. Patla. Patla. Uuu. Ve boom. Gördüğünüz gibi. Daha da iyi yapabilirsiniz arkadaşlar bunu. İşte C P N'i falan büyüterek, ne bileyim şeyler yaparak daha iyi yapabilirsiniz. Editörde açık bırakırsanız düzgün ayarlarsınız. Şöyle. Tamam. Ups. Bakarsak. Şimdi çok daha sert patlar. Büyüklüğüne göre. Bakın şimdi çok daha hızlı patladı. Ama mesela geleyim ben buna. Şöyle. Şuradan azaltarak şöyle bir şey yaparsam bunu kırk yapayım. Şimdi bakarsak daha az patlayacak. Bakın boka döndü iyice. <laughs> Ayarlarsınız yani bunu. En iyisi bence şöyle evin tamamını kaplayacak bu şekilde biraz açıklık kalacak şekildedir. Bence bu. Ee, bakarsak bakın şimdi patlayacak. Patlıyor, patla, patlıyor, patlıyor, patladı. Hu hu. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük dersimizden benden bu kadar. Ee, bir dahaki bölümde, bir dahaki derslerde görüşmek dileğiyle. Bundan sonraki gelecek ders ise blok kırma. Yani bir adam böyle kazmayla gelecek, böyle çer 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 vuracak böyle taşa, kıracak diamond kazmayla. Ona göstereceğim. O da pek de zor değil arkadaşlar, mantığı falan. Ee, ondan sonra işte kırmayla blok koyma göstereceğim. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.